Senin şarkı, e, şarkısını söylemeyi çok sevdiğin birileri var mı böyle? İbrahim Tatlıses falan gibi.
Hmm, Tarkan.
Gel, Tarkan'a benziyor musun mu?
Evet. Evet.
<laughs> Bir an böyle bir gel, bir an, bir an gerçekten
Sen bir kondurmak iste. Bu arada yani hani kimseye benzetilmek beni çok da mutlu etmez ama Tarkan hariç galiba ya. Ya ben böyle herkes de bilir bu arada beni takip eden böyle işte mesaj atmışım cevap vermemiş.
Tarkan'a
Selam abi demişim cevap vermemiş.
gerçekten.
E, abi tekrardan selam demişim cevap vermemiş. Ben bir ara onu story'e koymuştum. Bana görüldü atmıştı sonra takibi aldı falan. E,
Yine cevap vermedi mi? Görüldü attı.
yok cevap verdi. Sonra bir cehennem işimi paylaştı. Bir de yanılmışım parçamı paylaştı.
Aa, çok tatlı.
Böyle evde havalara uçuyorum. Oğlum Tarkan paylaşmış lan falan. Hani ya şeyden değil hani bir şey olacağından değil. O sıra ayrıca çok daha fazla dinlenecek olduğundan değil ama o kadar o kadar tatlı hissettirdi ki.
Hayır canım. Tarkan desteği.
Ya bir de ben yine konuyu oraya getireceğim ama gerçekten aşık olduktan sonra Tarkan şarkılarını bir saniye. <laughs> Tarkan şarkılarını dinleyip oha oğlum ne kadar güzelmiş lan bu parça falan oldum yani. Çok seviyorum Tarkan abi.
Biz hepimiz çok seviyoruz. Belki ilerleyen sürelerde Tarkan şarkısı söylersin.
Çok isterim.
Ve Tarkan dansı da yapıyor olman gerekiyor ama.
Bence Tarkan abiye yakışır ama denerim onun için.
Gerçekten mi?
Evet.
Yaşasın. Harika. Bu beni çok mutlu etti.
Kuzu kuzuyla ben şöyle bir şey yapıyormuşum değil mi?
<laughs> Bravo.
Omuzları silkerek.